Evet, merhaba. Bugün hastalardan sık sık karşılaştığımız bir soruya cevap vereceğim. Bel fıtığı düzelebilir mi? E, yerinden çıkmış bir fıtık yerine girebilir mi ya da küçülebilir mi şeklinde sorulara sık sık maruz kalıyoruz. Evet, fıtık kendi kendine düzelebilir, tedaviyle düzelebilir, zamanla suyunu kaybedip küçülebilir, geri çekilebilir. Her türlü e, olasılık aslında mümkün. Burada onun bir örneğini göstereceğim. Bu bizim beş ay kadar önce ozon tedavisi yaptığımız bir e, hastamız. Şimdi M R'ını açtık. Burada, şurada okla gösterdiğim kocaman bir fıtığı var. Bakın yana gidiyorum. Yukarı kadar çıkan büyük bir parça var. Şöyle göstermek gerekirse şu çizginin sağ tarafında kalan şu parça büyük bir fıtık. Hastanın ağrısı da şiddetliydi. İlk bakıldığında aslında cerrahilik gibi duruyor. Hani ee, devasa diyebileceğimiz bir fıtık. Bu, biz bu fıtığı paravertebral ozon tedavisine aldık bu hastamızı. Şimdi size hastamızın e, birkaç ay sonraki birkaç ay sonraki M R'ını göstereceğim. Aynı hastamızın yaklaşık dört ay sonraki M R'ı da bu. Bakın burada kocaman bir fıtığımız vardı biraz önce. Devasa bir fıtık diyebileceğimiz fıtık. O fıtık tamamen geçmiş. Hastanın şikayetleri şu an minimal düzeyde. Hafif bir bel ağrısı var. Şiddetli bir bel ve bacak ağrısı vardı tedaviye başladığımızda. Gördüğünüz gibi kocaman bir fıtığın bile tamamen veya tama yakın düzeyde gerileyip küçülmesi mümkün. Tabii ki bu her zaman böyle olmuyor ama böyle bir olasılık her hasta için mümkün. O nedenle fıtıklarda önce her zaman konservatif, yani cerrahi dışı tedavileri tercih ediyoruz. Bunlarda başarılı olamazsak o zaman tabii ki cerrahi gerekebiliyor. O yüzden önce hastaya zarar vermeden en hafif tedaviden başlayıp tedavimizi yavaş yavaş güçlendirip tüm olasılıkları deniyoruz. Tüm bunlara rağmen düzelme olmazsa cerrahi düşünülebilir. Bu hastamızda da her gittiği doktor hastaya cerrahi demişti. Haksız da sayılmazlardı. Büyük bir fıtığı vardı ama gördüğünüz gibi fıtık neredeyse tama yakın geriledi.